Selamlar, hayırda takvada birikim yapacağımız, ebedi hayata bir hayat daha katacağımız güzel bir günümüz. Allah'a şükür bugün de huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Yüce Allah'ın verdiği bizlere bu nimetlerin hamdü senasını her gün yapmaya çalışıyoruz. Güneşli, hafif bulutlu bir gün. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Şu hayatta yüzümdeki tebessümün daim olmasını, içimdeki hidayetin Allah'a şükür sürekli olmasına vesile olan konu Yüce Allah'ın rızasını uygun yaşamamdır. Şu dünyanın her türlü konusunu bir kenara atıyorum. Çünkü ne yazık ki iyi, dosdoğru işleri görmek imkansız hale gelmiş şu dünya düzeninde ne yazık ki. Keşke olsa her yerde, her, her yerde dosdoğru işler olsa. İnsanlar iyi olsa keşke. Ama ne yazık ki şeytana tabi olarak helak olacak bir hayat yaşanıyor. O kadar fazla yanlış var ki biz bunları zaten bir kenara attık. Biz kendi hayatımızı cennet haline getirip çevremize de örnek olmaya çalışıyoruz. Yüce Allah şahittir, her şeyden haberdardır. Ve bizim en büyük hedefimiz Yüce Allah'ın en sevdiği, en razı olduğu kullardan olmak. Onun rızasına ulaşmak. Her günümüzü kulluk bilinciyle dosdoğru devam ettirmek. Dünyada, alemlerde en akıllı varlık kimdir? Yüce Allah'ın rızasını gözeten, onun rızası için yaşayandır. Bugün farz olan ibadetleri, beş vakit namazı yapmalısın. Bakın farz. Yüce Allah yapın demiş. Farz olarak kılmış üzerimize. Her gün namazınızı hakkıyla eda edin. Bir yerden başlayın. Devamlı böyle haram, batıl, yanlış konularla devam etmek doğru değil. Ve şurası önemli. Yüce Allah çok bağışlayıcı, merhametlidir. Her şeyin sahibidir. Hepimizi yaratmıştır. Hiç kimsenin ibadetine muhtaç değil. Yapmayanlar için şunu söylemek gerekir. Bir yerden başla, tövbe et, bir daha yapma. Tövbe zaten öyle olur. Hatanızı düzeltmek için bir karar alırsınız, bir daha da yapmazsınız. Eğer yapıyorsan o tövbe olmaz. O kendini kandırdığın bir şeytana tabi olma olur. Allah korusun, öylelerinden olmayın. Düşünün, haram konular şunlar. Zina, faiz, haram. Bunlar haram. Kul hakkı, yalan, iftira, hırsızlık, şans oyunları, kumar, içki, bunların hepsi haram. Ne yazık ki şu anki dünya düzeninde hepsini normalleştirme durumuna gelerek şeytanın yardımcısı olanlar var. Bunlardan olmayın. Bunlar ancak kendini kandırırlar. O mükemmel hesap günü, helak olacakları günü beklesinler. O kadar cahil yaşıyorlar çünkü. Ve şurası da çok önemli. Her gün herkesin üzerine farz ibadetler var. Çünkü herkesin dini İslamiyet'tir. Herkesin dini İslamiyet olduğu için İslamiyet'e uygun yaşamalıdır. Herkesin kitabı Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'dir. Estaizu billah, innet dina indallahil İslam, sadakallahu lezim. Yüce Allah'ın katında hak din İslam'dır. Nahl suresinde Yüce Allah bizlere söylüyor. Bu nedenle herkes fıtratı üzere, İslam üzere doğar. Ama bunu devam ettirmelidir. Çevre koşullarına, ailelerine veya başka durumlar onların seçme şansı yok. Ben doğdum bu coğrafyada, bu aile, ailede, bu toplumda doğmayı seçmedim ki. Ama dosdoğru olmayı Allah'a şükür seçtim. Her zaman takva yarışı içinde olmak, Yüce Allah'ın hükümlerini gözetmek durumunu seçtim Allah'a şükür. Her zaman da böyle yaşayacağız inşallah. Yüce Rabbimizin de en sevdiği, en razı olduğu ebedi cennetten ulaştırdığı kullarından oluruz diyorum. Hoşçakalın.